Merhabalar, Kombi Dükkanı'ndan Taner. Yoğuşmalı kombileri nasıl tasarruflu kullanılır bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Yoğuşmalı kombiler diğer kombilere göre, yani bacalı ve normal hermetik kombilere göre ortalama %20 gibi daha tasarrufludur. Bu tasarrufu nasıl sağlarlar? Kalorifer devresini 30 ile 50 derece arasında tuttuğunuz zaman maksimum tasarrufu sağlarsınız. 50 derecenin üstüne çıkıldığı zaman ise bu tasarruf miktarında bir miktar düşüşler olur. Atıyorum, örneğin 60 dereceye kalorifer devresi ayarlandığında tasarruf miktarınız %20'den %15, %10 gibi seviyelere kadar düşebilmektedir. Bu durumu şöyle örnekleyebiliriz. Araçlarda 90 km hızla gidildiği zaman maksimum yakıt tasarrufu sağlanır. 90 kilometrenin üstüne çıkıldığı zaman araçlar daha fazla yakmaya başlarlar. Kombilerde de aynı şekildedir. 50 derecenin üstüne çıkıldığı zaman yakıt miktarı daha fazla artar. Baca gazından çiğ gaz atılmaya başlar. Tam verimli bir şekilde yanma gerçekleşmez. Bu şekilde de verimlilik düşmeye başlar. Yoğuşmalı kombilerde 50 derecede yakıyorum fakat ısınmıyorum. Bu sefer ne yapacağım diye soru sorulabilir. Bazı durumlarda 50 derecenin üstüne çıkılması gerekebiliyor. Örneğin havalar çok soğuk olabiliyor, Sibirya soğukları olabiliyor. Bu durumlarda tabii ki kalorifer devresini 50 derecenin üstüne çıkartabilirsiniz. Yoğuşmalı kombiler 80 dereceye kadar kalorifer devresini çıkartabiliyorsunuz. Fakat burada bilinmesi gereken bu derecelere çıkıldığı zaman, yani 50 derecenin üstüne çıkıldığı zaman burada tasarruf miktarınızın düşeceğini bilmeniz gerekiyor. Bunu da şöyle örnekleyebiliriz. Yine araçlardan örneklersek 90 kilometre hızla sollama gerçekleştirilmiyorsa tabii ki 90 kilometrenin üstüne çıkmak gerekecektir. Veya daha yetişmeniz gereken bir yer var. Tabii ki hızınızı arttırmanız gerekebilecektir. Burada bilinmesi gereken, dediğim gibi yakıt miktarı daha fazla artmaktadır. Ama şöyle bir uyarıda bulunayım. İstisnai durumlar haricinde, örneğin Sibirya soğukları yok. Normal hava şartlarında kalorifer devresini 50 dereceye getiriyorsunuz. Fakat eviniz ısınmıyor. Burada da peteklerin boyutları yükseltilebilir, arttırabilir veya ilave bir radyatör konularaktan evin 50 derecelerde ısınması sağlanması gerekir. Eğer verimli bir şekilde kombinin kullanılmasını istiyorsanız bu şekilde bir tesisatınızda, peteklerinizde oynama yapmak gerekecektir. Bu gibi teknik konularda firmamız müşterilerimize destek vermektedir. Birçok markanın bayiliğini yapmaktayız. Eca, Demirdöküm, Bosch, Buderus gibi. İlk yetkili firmasıyız. İstanbul içerisinde kombi montajı ve kombi değişimi konularında uzmanlaşmış kadromuzla, uygun fiyatlarımızla hizmet vermekteyiz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin. Teşekkürler.